Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Can Yaman'ın sevgilisi Dilettoleotta Instagram hesabında yeni paylaşım yaptı. Diletto Leotta'nın bu fotosu izleyiciler tarafından çok beğenildi. Takipçiler bu fotolara bol yorum ve beğeni yağdırdı. Ben de bu fotoları sizler için bir araya topladım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşünceye kadar.